Evet, soru cevap yapacağım. Şu an dışarıdayım ve hastayım biraz. O yüzden öksürürsem kusura bakmayın. Bir de dışarıda olduğum için ses gelebilir. Evde kayıt yapamam. Çünkü kanalım annemden gizli. Şimdi soruları okuyayım. Cosplay yapmak ister misin? Yaptın mı? Yapsaydın hangisini yapardın? Hiç cosplay yapmadım ama yapmak istiyorum. Yapsaydım Pinkie Pie'in veya Miva'nın cosplay'ini yapardım. Pinkie Pie'yi çok seviyorum. En sevdiğim My Little Pony karakteri. Miva'yı da çok seviyorum. Favori oyunun ne? Favori anim animen ne? Umarım alırsın. Hepsini alacağım yani. Bütün soruları alacağım. Çünkü zaten çok gelmedi. Favori oyunu e, Minecraft. Ama Brawl Stars da olabilir. Muhtemelen Minecraft. Favori animem de <laughs> nasıl okunduğunu bilmiyorum. Kusura bakmayın. O yüzden yazılışı gibi okuyacağım. Japoncam yok. Ijiraide Nagatoro. Sana şöyle bir yere fotoğrafını koyarım. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şu anki ülke durumu hakkında ne düşünüyorsun? Kadın cinayetleri ve benzeri. Ee, yani çok bok gibi olduğunu düşünüyorum. Ekonomi de bok gibi. Bir dolar kırk bir T L olmuş. Aşırı kötü yani ülkenin durumu. Hem sadece kadın cinayetleri değil. Yani insanlar hoşuna gitmeyen herkesi öldürüyor. Recep ülkenin anasını s**. En sevdiğin anime ne? Yine telaffuz edemiyorum. Ijiraide Nagatoro-san. Kimetsu no Yaiba e, yani Demon Slayer izledin mi? E, izlemedim ama izliyorum. En sevdiğim karakter Mitsuri. En sevdiğin şarkı hangisi? Yani benim en sevdiğim şarkı bir tane yok. Bir sürü var. O yüzden en sevdiklerimi şuraya bir yere koyacağım. Boş vakitlerinde ne yapıyorsun? E, ChatGPT ile konuşuyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Resim çiziyorum. Şarkı dinliyorum. Hobilerin hangisi? E, şarkı dinlemek, sonra telefona bakmak, oyun oynamak, gezmek, öyle şeyler. Adın nedir? Gülce. En sevdiğin anime film nedir? Ben film izlemiyorum ama anime Ijiraide Nagatoro-san. Bir insanın en çok hangi özelliğini seversin? İnsanları yargılamaması, mizah anlayışının olması. Kaç yaşındasın? Söylemek istemiyorsan sıkıntı değil. on üç yaşındayım. En sevdiğin şarkı ve renk ne? En sevdiğim şarkı da şuraya koyacağım yine. Renk siyah. Ama maviyi de çok seviyorum. Favori Winx karakteriyim. Şimdi beni yargılamayın ama ben küçükken Winx izlemedim. Bak televizyonda vardı Winx ama ben hiç merak edip izlemedim. Ben daha çok My Little Pony izliyordum. Yani böyle periler benim ilgimi çekmiyordu. O yüzden hiç Winx izlemedim. Baldi Beck sever misin? Evet seviyorum. En sevdiğin dizi? Ben dizi izlemiyorum. Ha, anime izliyorum ama dizi izlemiyorum ve hiç izlemedim. En sevdiğin, herhalde en sevdiğin, en sevdiğin şarkı ve ne fanın ne merak ettim. La. En sevdiğim şarkıyı şuraya bir yere koyacağım da ne fanın derken ne demek istediğini anlamadım. Ne fanın ne? Burcun ve doğum günün ne? Doğum günüm yirmi beş Nisan. Burcum Boğa. Favori animen ne? Ijiraide Nagatoro-san. Daha cover yapmayı düşünüyor musun? Ee, hayır düşünmüyorum. Çünkü yapamıyorum ama şarkı yapmayı düşünüyorum. Belki bir ara e, tekrar cover yaparım ama düşünmüyorum şu an. Yaşın kaç? on üç yaşındayım. Hobin ne? Ben müzik dinlemek en çok. Sonra ChatGPT ile konuşmak falan. Arkadaşlarımla vakit geçirmek. Dedikodu yapmak. Gezmek, koşmak. Hayatta yaptığın en büyük günah. Ece anime izlemek olabilir. Benimle arka olur musun? Tabii.
Pinterest'ini söyle, TikTok'unu söyle. Tabii oluruz. Beni seviyor musun Gülçen? Evet, çok seviyorum. Çok seviyorum. Canım Cerin. Fosil olmayıp video atacaksın mı? Atmadığım zaman keşfet kapanıyor, o yüzden atacağım. Miku mu ben mi? Telefonum. Gülçe olduğuna göre değerin kaç? Onu ben de bilmiyorum. Videoyu çıktıysam selamun aleyküm ve rahmetullah. Ne haber? İyi. Adın ne? Gülce. Fav YouTuber'ın Fov, he, herhalde Fav demek istedin. Fav YouTuber'ın Doğukan Adal. Favori oyunum Minecraft veya Brawl Stars. Tüm sorular bu kadardı. Bu arada ben e, daha beş yüze özel ya dört şu dört yüz özel şu an video yapıyorum. beş yüz özel video ama altı yüz olduk yani, bu nasıl bir şey? altı yüz özel ne yapacağımı bilmiyorum ama beş yüz özel eski kanalımdaki videoları izleyeceğim. Video bu kadardı. Bye bye.